Bugün sizinle motor oyunu oynuyoruz.
Nasıl dayandın peki? Kokusuna görmeye nasıl dayandın?
Durduğum kadar kısabilirsiniz. Tamam, yeter bu kadar. Ben de
Nasıl
Ana. Hadi arkadaş. Ne durmuş bir de. Polis. Ha. Tam benim adamlık arkadaş. Biliyorum ben ne? İstemiyorum, istemiyorum ben de. Ben istemiyorum ben de. Bekle arkadaş. Bu ne? Bu ne? Ben bunu tamam tıklayamadım. Hayat kendini kaptırdı ayaklarını. Arkadaşlar bugün sizinle motor oyunu oynuyoruz. Ne olursunuz kanalıma abone olun. Ne olursunuz. Ne olur. Ben ne yapayım size? Yorumlarda görev atın, tamam yaparım. Ne isterseniz. Ne olursunuz ama abone olun. Olsun değil mi? Ah. Lan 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 yanlış. Hadi arkadaşlar oynayama. Ay söyleyemiyorum. Oynamaya mı geldik? Sonunda dedim. Kıyak kendini kaptırdı. Kıyak. Lan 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 lan. Kapat gaza lan lan. Arabayı açtım. Böyle çok ışıklarını açıyorum, böyle yet oluyorum arkadaşlar. Ama geberirsek tabii ki naneyi yiyoruz. Bir bir aç. Açıldı bir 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 bir. Dümdüz şuya. Evet. Orada uçamadım. Uçamadım. Oh, gücü aç.
La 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 la. Arkadaşlar burada cinli köy var, burada kaçalım bence. Kaçın. Arkadaşlar. Gebermek üzere. La la la. Arkadaş, basın arkadaşlar, kaç kaç kaç, polis ona kaldı. Geliyor geliyor. Evet, evet. Aman. Aman geldi. Geldi geldi oğlum. Oğlum. Lan bas. Bas oğlum. Bas bas. Polis kişi. Aa benim peşimden. Ve gel bak. Polis. Lan lan geldi geldi. Geldi bak. Arkadaşlar polis beni yakalayamıyor. Polis beni yakalıyor. Ya polis. Polis beni yakalıyor arkadaş. Ha geliyor bakın. Öyle koş. Hasta keserim canım istiyor. Nereden? Bak bak. İyi geliyor. Hadi oğlum bu. Lan lan bak. Ananı. Kim arkadaşlar geberdik lan. Bas bas polis. Set oğlum. Kaç kaç. Ama burada beni geldi geldi orada. Ay, yemin et. Geç geç. Çok iyi. Ama kısa gel. Arkadaşlar. Yok kaç. Değil mi? Evet diyenler videoyu beğensin. Böyle polise birazcık avans verin. Böyle avans versin, avans versin.
Sonra polis tabii ki ne yaptı, bizi yakalayamaz. Hadi ah. Polisin yanında böyle hızlı gitmeyeceksiniz. Hızlı giderseniz benim durumuma düşersiniz. Siz hepiniz hepsiniz teksiniz. Babaanne korkuyorum, babaanne, babaanne. Babaanne korkuyorum, babaanne, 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 ne yapıyorsun babaanne? Babaanne korkuyorum, babaanne. Aa, kaç. Ben ah ah ah, geberme gücü açıldı bir. Ya, tek teker yaparız biz aynı. Wow, tekrar wow. Bitti. Yes, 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 yes. Lan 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 lan. Biraz çok kötü aldım değil mi? Biraz çok kötü aldım arkadaş. O da da da, o da da da. Aa, Allahu Ekber. Ana. Motor bir saniyede dağdan uçmaya gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum. Hem de basarak. Vaha. Ananı. Aa! Ha, ırmağa gideyim. Irmağa gideyim. Irmağa gideyim. Irmağa gideyim. Irmağa gideyim. What? Yollarım kesiyor önümden çek. Mükemmel bir şarkı. Wow wow wow. Wow. Au. 90 90 90 90 90. Allah. Bana bir şey olmuyor arkadaşlar. Ben çünkü bir bilmiyorum. Siz bilmiyor musunuz? Herkes biliyor. Değil mi? Biliyorsun değil mi? Ha. Ama kim hiç kamera falan derse yok abi, bizde hiç kamera falan yok, biz geziyoruz gezerek. Lan hadi arkadaş. Ay. Arkadaşlar. Bakın. Geldi. Geldi. Da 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 Aşkım çok pardon. Çok pardon. Aşkım çok pardon. Çok pardon. Aha, aha polis. Şimdi arkadaşlar yakalanmaz ama. Yakalanmaz zamanı. Lan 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 lan. Lan yanlış kanallara gidiyor. Lan olmuş. Polis. Lan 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 lan. Lan arkadaş. Canım canım. Gir buraya. Gir buraya, gir buraya, gir buraya. Dön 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 dön. Dön abi aradan. Aralardan mara. Bak aralar. Kurtulduk değil mi lan? Kurtulduk. Kurtulduk. Aynen aynen kurtulduk. Kurtulduk. Bir şov. Bir şov yaparız diyecektim şov. Ben bir drift atıyorum. Atalım devam edelim. Hadi gel güzelim. Arabamızın uzaklara gidelim. Da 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 da. Oha! Da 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 da. Böyle gelir. Şu kamerada yapalım hadi. Böyle şovcu kamera. Kıyak kendini kaptırdı. Kıyak kendini kaptırdı. Kıyak kendini kaptırdı. Hadi yan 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 verelim, yan yan verelim, yan yan verelim. Aha. Bak bak polis. Bak polis gitsin basıyor. Basıyor. 1, 2, 3. Bak bak. Onu satayım ha. Polis direkt bak bak. Basın arkadaşlar kaçırın. La bas. Bas la iki tane polis var ha. Lan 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 lan. Lan toparla toparla. Allah lan. Ya motor. Am basmam var. Yavaş yavaş. Şuna basarak yavaş. Bunlar daha gelemez değil mi lan? Zaten. Kıyak kendini kap. Kıyak kendini.
Lan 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 lan. Lan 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 lan. Gebermedim, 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 gebermedim. Yaşıyorum. Yaşıyorum, gebermedim. Gebermedim, gebermedim. Gebermedim daha, daha gebermedim, daha gel. Ama şimdi ne çok çok bir giderseniz olacağı bu. Polisler bilmesi ya. Kalıyordu da ben nasıl? Bilmiyorum değil mi? Babayla zor yaşıyorlar. Babayla zor yaşıyorlar. Tak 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 yavrum. Vada vada uçsana evet. Bas bas. Geberme, geberme artık. Artık geberme. Artık geberme. Geberme, şöyle bir geberme diyorum. Geberme, geberme. Gidiyoruz. Ama kaza yap. Karak gidiyor. Alman çüş, uçman çüş, gittim. Aa! La la la. La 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 la. Gidip Ataberk gidip. La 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 la. Arkadaşlar zor. Burada var. Ay. Ne güzel. Bekle bekle lan bekle oğlum. Hadi lan. Oğlum sen ne? Lan lan lan. Ah. Gidin gidin gidin. Lan lan lan. Lan bekle oğlum, beklesene lan bir. Seni acı. Şimdi arkadaşlar uçma gücüne uçuyoruz motoru. Motorun uçma gücü var. Ah! Gebermedik. Hayattayız. Gebermedik. Hayattayız. Ve basarız. La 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 la. La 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 la. Lan la la. Ay, gebermeden duruyor lan lan. Ah geberme artık. Artık. Tamam arkadaşlar, ben video Videoyu kapatıyorum. Son bir hız daha yapıp videoyu kapatıyorum. Ama bunun için daha bizim piste gitmemiz lazım. Basalım. Pistimizi. Lan lan! Oğlum! Sen ne? Oğlum sen şunu göndermiyorsun la. Sen... Ay, bak uçuş modumuzu açıyoruz. Wahoo! Lan lan lan. Tola lan. Bas bas. Pisi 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 pisi. Pisi. Lan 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 gebermedim. Anam bok gibi. Da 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 söz verdim bir daha bu videoyu. <laughs> Bu videoyu çek. Oh oh sünüklenerek diyorum, sünüklelelek. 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 La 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 la. La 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 la. Hadi yapıyor sonra da bir sürü. Evet. Kıyak kendini kaptırır. Lan nasıl bir geberiş at. Ben de o. Ben artık yeter diyorum sen beni. Lan oğlum geberme geberme ya geber. Geberme lan geberme. Eşek sıpası. Da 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 da. Dur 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 dur. Al. Şöyle yan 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 koptu başlar bak. Da benim bakışımı aldılar. Yan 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 koptu baş. Geleceğim yere abi basacağım yere. Daha ne kadar bak. Sonra videoyu kapatacağım zaten. Bir. 1, 2, 3, başla. Başla. Ya görüyorsun. İstemiyorum. Vaha. Açın yolu bitti. Kargacı geliyor. Herkes ona bak. Tamam arkadaşlar, motor uçtu. Ve ben de şuraya park edeyim. Videoyu kapatıyorum. Hadi ben size son bir drift daha yapayım. Bak bak. Abi artık ben yapamıyorum. Yapıyorum. Hazırsınız değil mi? Yıkıp her yeri yıkıp yıkıp geç. Şöyle gaza bak gaza sonra da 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 da. Da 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 da.
Bak bak. Son bir polisin yanında. Dayı şöyle bir basalım. Şimdi de kaybedin. Polis. Arkadaşlar. Tamam. Lan bekleyin oğlum, bekleyin lan. Bir motorla geç. Geçiyor. Yukarıda da bak. Sanırım şöyle. Son bir daha. Tamam abi. Bak kimse tamam. Hadi ben videoyu kapat.